Hepimiz birden mücadele edeceğiz. İnşallah Rabbimiz utandırmasın bu yolda. Hep beraber canla, başla, kimsenin kalbini kırmadan güzel bir şekilde mahallemiz için, komşular için hepimiz bir olacağız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu uzun yolda inşallah başarmak için elimizden geleni de yapacağız. Hepiniz sağ olun, var olun. Tekrar hoş geldiniz. Evet, ben aslen Bertiz Çobanlı Köyü, Kahramanmaraş doğumlu. Şu anda Ballıca'da ikamet ediyorum. Yemcilik ve de halıcılıkla uğraşıyoruz. İnşallah halkımızla bir olacağız. Eksikleri gezeceğiz, dolaşacağız. Beraber olursak başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Mahallemizde eksik çok. Yeni bir mahalledir çünkü. Yeni bir yerleşim alıyor. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız inşallah. Mahalle sakinlerimizin elbette başta dualarını bekliyoruz. Her kişiden bir oy beklemiyoruz biz. Bir oy beklemiyoruz yani. Eğer bizim için çalışan bir dostumuz en az 10 oy getirmesi lazım. Bu işi başarmamız lazım. Teşekkür.